Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün
Bugün size beraber popit çikolata yapacağım. Bakın benim bir popitimiz var. Bir de yıldız popitimiz var arkadaşlar.
sen hangisini yapacaksın?
Ben bunu yapacağım.
Tamam, o zaman ben de bunu yapayım. Şimdi nasıl başlıyoruz? Ne yapıyoruz?
Böyle
Ne koyacağız oralara?
Popit koyacağız.
Bonibon.
Evet, benim
Ha. Önce bonibonları koyuyoruz yani. Ben bilmiyorum da şimdi Zeynep bana anlatacak nasıl yapacağımızı.
Evet. Ben pembe aldım önce.
Tamam. Ben de kahverengi aldım. Böyle mi koyacağım? Hadi bakalım. Şimdi tek tek bonibonlarımızı buraya koyuyormuşuz değil mi? Buralara yerleştiriyormuşuz.
Evet.
Hadi sen de koy. Benimki küçük ya. Çabuk biter.
Benimki büyük ya. Çabuk bitmez.
Evet. Aa, çok güzel oluyor. Bak ben rengarenk yaptım.
Ben de.
Değişik renkleri koyuyorum şimdi.
Ben de
Ama bende daha çok sarı var.
Bende de var. Baksana bende de var.
Evet.
Bende de asıl daha çok pink var.
Benim çok az kaldı.
Benim de abi.
Hadi bana yetişmen gerek.
Tamam. Benimki de bir tane kaldı şurada.
Evet, seninki çok güzel oluyor.
Ay.
Ay çok güzel oluyor Zeynep ya. Ne kadar güzel yaptın.
Seninki de güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Bunu Zeynep çok istedi yapmayı. Biz de denemek istedik. Bakalım nasıl olacak. Ben çok merak ediyorum. Zeynep görmüş bir yerde.
Evet, bakmak istiyorum.
Evet. Bakalım hangimizinki daha güzel olacak. Bakın benimki bitti. Yıldız şeklinde.
Benimki biraz kırıldı ama olsun.
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, koy oraya.
Kırıldı.
Tamam tamam, o zaman ver. Ha, şöyle alalım. Tamam, sen devam et hadi.
Evet, çok az kaldı. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum gerçekten.
Ve son hamle kaldı.
Son mu?
Evet.
Başka yok mu?
Başka yok. Başka yok kalmadı.
Aa, tamam, başka kalmadı, evet.
Seninkinde.
Benimkinde de kalmadı. Zaten kalanı da sana verdim. Onu da koy oraya. Hı.
Ama buralar yetmez ki.
Tamam, yettiği kadar yaparız.
Şimdi biz çikolatamızı yapıyoruz.
Evet, hadi sık bakalım çikolatanı. Wow. Ben de bununla yapayım.
Ay. Ay tamam tamam. Ay tamam. Tamam tamam içinde.
Çok değişik bir şey oluyor bu Zeynep.
Benimki de.
Seninki çok güzel. Ne güzel öyle sıkıp sıkıp yapıyorsun.
Ama olsun böyle olmadı.
Oluyor işte.
Ama baksana.
Devam et.
Olmadı yok.
Oluyor oluyor.
Ama bak bak. Ben söylüyorum. Annemin sırası bitti.
Sonra ne yapacağız biz bunları, çikolataları sürdükten sonra?
Dolaba koyacağız.
Ha.
Ama dolapta kalacak yer kalmamış ki. Ne yapalım?
Tamam. <laughs> Yer açarız biz bunlara dolapta bence.
Bence de.
Değil mi?
Ama benim çikolatamı kalacak.
Tamam, senin çikolatanı da yapacağız şimdi.
Evet.
Zeynep'in çikolatası bitti, yetmedi. Benimki bitti.
Benimki
Şimdi Zeynep'inkinde sıra.
evet.
Oo.
Ama buraya da ondan ben beraber. Ama öyle olmaz ki.
Nasıl olacak?
Çıkmaması lazım onun.
Çıkmadı işte, bak orada. Duruyor hala.
Şimdi bir ver bana. Şimdi ben yapayım.
Dur tamam, şöyle yapalım. Dur bir dakika. Çikolatayı
Sabırsızlanıyorum. Acaba bu ne olacak?
Ben de çok sabırsızlanıyorum gerçekten. Çok güzel görünüyor.
Ben de. Evet. Bu kadar çok sabırsızlanıyorum ki.
Evet, bitmek üzere.
Evet. Bitmek üzere. Şurasını da yapalım, tamam olacak.
Evet, dur.
Çok heyecanlanıyorum.
Ben de.
<laughs> Ve bunları çöpe atacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları buzdolabına götürüyoruz.
Evet.
Birazcık dolapta bekleyecekler.
Evet.
Ondan sonra çıkartacağız. Bakalım nasıl olacak. Hadi gel gidelim.
Bilmiyorum. Hazır. Sen koy benimkini de.
Evet, biz şimdi dolaptan çıkardık çikolatalarımızı.
Evet.
Bakalım nasıl olacak?
Çıkartalım.
Çok heyecanlıyız. Önce hangisini çıkartalım?
Evet. Bunu çıkartalım.
Seninkini mi? Tamam. Of, çok heyecanlı. Nasıl çıkartacağız sence?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Böyle çıkartıyoruz sanırım. Bilmiyorum nasıl olacağını. Ama çok heyecanlıyım sen.
Ben de.
Ben de heyecanlıyım.
Aa, bak bak çıktı çıktı.
Çıktı ya. Heyecanlıyım.
Evet.
Ya çıktı.
Uuu, rengarenk bonibonlu.
Evet.
Vay ya, çok güzel. Aa, bu kırılmış.
Evet. Dur. <laughs> Çıkıyor bak.
Bu kırılmış bu. Ama bu kırılmış olsun. Kırılmış ama olsun. Yani bu uzun ama bu çok güzel. Uhu, yaşasın. İyi ki yapmışız. Ama yine de çok güzel. Ben yapamayacağım.
Evet.
Kofinin yanında yeriz bunları Zeynep.
Evet.
Evet işte.
Evet, bence gayet başarılı.
Zeynep'inkiler çıktı.
Evet, bence gayet başarılı. İlk deneme için çok iyi.
Çok güzel olmuş Zeynep. Aferin sana.
Evet, göster arkadaşlara da.
Teşekkür.
Wow.
Bakın arkadaşlar, bu da benimki.
Şimdi benimkini çıkarmak istiyorum.
Tamam.
Bakalım o nasıl olacak.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Acaba seninki.
Çok heyecanlıyım.
Parmağım söylüyor ama.
Tam bir yıldız şeklinde çıkmayabilir bence.
Bilmiyorum, bakalım.
O çok çok çıkabilirim.
Çıkacak mı sence?
Ben de çıkamayacak.
Çıkamayacak mı?
Ben de çıkmayacak.
Bakalım.
Bence Zeynep'inki gayet güzel.
Heyecanlıyım.
Benimki gayet güzel olmuş.
Aa!
Yaşasın.
Kırdım galiba.
Parça parça
<laughs>
<laughs>
parça parça çıkarabilirsin bence. Evet evet.
Tamam.
Yaşasın.
Evet, yani öyle çıkacak muhtemelen zaten.
Benimki güzel olmuş. Benimki güzel olmuş. Oh, ben kazandım. Benim çikolatalar.
İşte.
Evet bak.
Evet.
Yıldız şeklimiz de çıkıyor.
Evet. Ama sakın benimkilerin üstüne koyma.
Böyle çıkartacağım.
Evet, onları çıkart.
Evet. Bak.
Benimkilerin üstüne mi çıkarttın ya?
Dur.
Ya bardağını da çıkart.
Bak. Uhu.
Evet.
Oo,
Ama gel bakayım.
çok iyi bence.
Ama şurası da bonibon yok.
Olsun.
Evet, ortasına bonibon koymadık mı biz onu?
Hep benim. Evet.
Unutmuş olabiliriz bence.
Koymadık mı?
Allah, belki de içeride kaldı. İşte çıktı. Wow.
Çıktılar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, popitlerimizdeki çikolatalarımızı çıkardık. Bakın ne kadar güzel oldular. Sanırım Zeynep tadına bakmak için sabırsızlanıyor. Popitin içinde kalanları <laughs> parmaklıyor. Hadi bakalım. Bakabilirsin tadına bir tane.
Bir tane bakacağım.
Bak. Hangisinden bakacaksın?
Şu kırılmıştan bir tane bakacağım ya.
İyi tamam, bak hadi.
Bir tane şundan alacağım.
Tamam hadi al bir parça.
Aldım. Aç.
Bak bakalım nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş.
Güzel mi? Ben de bakabilir miyim? Ben de merak ettim. Seninkinden yiyeceğim ben de. Çok güzel olmuş.
Evet.
Eline sağlık. Evet arkadaşlar, siz de evde kendiniz popitlerinizle kendi çikolatanızı yapabilirsiniz.
Peki. Evet, yapabilirsiniz.
Biz bonibonlu yaptık farklı olsun diye.
Evet.
Siz de isterseniz meyveli yapabilirsiniz ya da bonibonlu yapabilirsiniz siz de denemek isterseniz.
Evet. Evet.
Çok güzel oldu gerçekten, değil mi?
Evet.
Biz Zeynep'le bayıldık.
Evet.
Siz de denemek isterseniz bakın.
Evet.
Çok güzel şekilli çikolatalarımız oldu.
Bunları bir de yapabilirsiniz.
Evet.
Peki bunları nereye saklayacağız?
Dolaba.
O zaman erir.
Hayır, buzdolabında erimez.
Ne?
Buzdolabında erimez.
Altta mı?
Hı hı.
Tamam, bitti mi?
<laughs>
Ben yuvarlandan alayım.
Hepsini yiyecek misin?
Yok. Bir tane yok.
Hadi arkadaşlara da söyle, onlar da yapmak isterseler.
Siz yapmak isterseniz bunu yapabilirsiniz.
<laughs> Bay bay da yapalım.
Kanalımızın sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar.
Videomuzu beğendiyseniz.
Videomu beğendiyseniz kanalıma
O oturarak söyle çünkü ayağa kalkınca görünmüyorsun. Hadi.
Evet.
abone olup
Otur öyle söyle.
bizi YouTube'da izlemeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.